Evet, merhabalar. Bugün inceleyeceğimiz araç P S A grubuna dahil olan Opel'in yeni iki bin on dokuz model Combo modeli. Combo, Enjoy, Excellence ve Ultimate olmak üzere üç ayrı donanımla beraber satışa çıktı. Enjoy donanımında bir beş yüz iki beygir altı ileri düz vites varken Excellence donanımında yine düz vitesle beraber otomatik şanzıman seçeneğine de sahibiz ve son olarak en üst donanım paketini şu an incelediğimiz Ultimate modeli oluşturuyor ve şu an incelediğimiz modelin liste fiyatı yüz kırk dört bin dört yüz lira. Hemen fiyatları da ekleyelim. yüz yirmi iki bin dört yüz liradan başlıyor. yüz kırk dört bin dört yüze kadar fiyatlar yükseliyor. Standart donanım konusunda oldukça iddialı olan Kombi'de Enjoy paketinde bile ön çarpışma ikazı, şerit koruma özelliğiyle şerit ihlali uyarı sistemi, hız limiti trafik işareti tespit sistemi ve sürücü yorgunluk sistemi gibi özellikler sunulurken bununla beraber cruise kontrol, otomatik yanan farlar da sürücü destek sistemleri içerisinde tüm modellerde standart. Güvenlik donanımları da Combo'da unutulmamış. Enjoy donanımdan itibaren ön, yan ve perde hava yastıkları standart olarak sunuluyor Opel Combo'da. bir beş dizel yüz otuz beygirlik araç yaklaşık olarak on bir nokta dört saniyede sıfırdan yüz kilometreye ulaşırken yüz seksen dört kilometre son hızı belirtilmiş. üç yüz Newton metre olan torkuysa sadece bin yedi yüz elli devirde kullanımınıza hazır. Yine Rifter'da olduğu gibi bagaj kapağından bağımsız olarak cam bölümünü açabiliyorsunuz. Bu da bagajın oldukça kullanışlı bir şekilde kullanılmasını sağlamış güzel bir özellik. Şu an gördüğümüz motor bir beş yüz otuz beygirlik olan motor, gördüğünüz gibi alçak bir konumda yerleştirilmiş, ağırlık merkezini iyileştirmek için ve kaput izolatörü de unutulmamış. İç mekana geçtiğimizde özellikle arka koltukların dik yapısı herkesin hoşuna gitmeyecek bir detay. Çünkü arkada da sert bir koruma var. Bu korumayla beraber biraz dik bir pozisyonda oturuyorsunuz. Sürücü paneli Rifter'dan farklı olarak burada standart bir gösterge paneli ve Opel'in alıştığımız direksiyonunu sunuyor. Orta konsol tasarımı da Rifter'dan farklı ama cam tasarımı yine benzer şekilde cam tavan opsiyonuyla beraber gayet aydınlık ve keyifli bir iç mekan sunuyor. Yaşam alanını incelediğimizde şu an ön koltuk bana ayarlı pozisyondayken tabii ki baş mesafesi oldukça fazla, cam tavanın hiçbir önemi yok burada, bir karıştan fazla. Oturma pozisyonu olarak dizim konsola değiyor. Bu konu bazılarının hoşuna giden, bazılarının hoşuna gitmeyen bir detay. Bana göre ayarlıyken arkada yeterli diz mesafesi, tabii haliyle fazla baş mesafesi de mevcut komboda ama diz mesafesi herkesi mutlu etmeyebilecek özelliklerden.
Konsolu şöyle bir incelemeye devam ettiğimizde benzer aile yapısına uygun bir konsol tasarımı görüyoruz. P S A'nın Rifter'ında da benzer bir tasarım dili kullanılmış. Bagaj hacmi dokuz yüz elli litre ile devasa ve oldukça kullanışlı özelliklere sahip. Buradaki ayraç iki kademeli olarak kullanılabildiği gibi gördüğünüz gibi altta da bir yuvası var. Kare şeklindeki bagaj kapağı ve içerideki sert kaplamayla tamamen kabinden ayrılmış durumda ve on kiloya kadar yük taşıyan buradaki eşya gözünde iki taraftan ulaşılabilmesi oldukça avantajlı bir durum. Düğmeli vites yapısıyla beraber, daha doğrusu çevirmeli vites yapısıyla beraber konsol boş bırakılmış. Bu anlamda Rifter bana biraz daha başarılı geldi. Direksiyondaki düğmelere şöyle bakalım. Solda cruise kontrol, sağ tarafta da yol bilgisayarı ve teyip kumandaları bulunmakta. Yine artı eksi burada direksiyondan vitesleri yönetebiliyoruz. Opel Combo'da gösterge tasarımı Rifter'dan farklı. Direksiyon arasından bakıyoruz. Bu sayede direksiyonun üst tarafında, yani göstergenin üstünde ekstra bir göz alanı yaratılmış. Yine konsolun üst bölgesinde de oldukça kullanışlı gözler var. Şöyle hızlıca multimedyaya da bakalım. Multimedyanın en büyük artısı Android Auto ve Apple CarPlay'i bize sunması olarak gözüküyor.